Büyük Birlik Partisi Kocaeli Teşkilatı merhum genel başkanlarını anacak. Büyük Birlik Partisi Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının on üçüncü yıl dönümünde yirmi dokuz Mart Salı günü Kocaeli Kongre Merkezi'nde saat on dokuzda gerçekleşen programla anacak. Anma programına Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de katılacak.
Keşke.
Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Başkanı Remzi Kaya tüm Kocaelili vatandaşları anma programına davet etti.
Evet Meltem Hanım, e, dün yirmi beş Mart'ta biliyorsunuz rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberinde şehadete yürüyen yol ve dava arkadaşlarının on üçüncü seneyi devriyesi. Dün partimiz ve ocağımız olarak Ankara'daydık. Anma programlarına katıldık. E, Taceddin Dergahı'ndaki makamını ziyaret edip dualarla yad ettik. E, on üç yıldır partimiz ve Alperen Ocağımız e, şehitlerimiz için yirmi beş ve otuz bir Mart arası anma programları düzenliyor bütün illerde, ocaklarda ve ilçelerde. Bunlardan birini de Allah nasip ederse yirmi dokuz Mart Salı akşamı on dokuzda Kocaeli Kongre Merkezi'nde Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Beyefendi ve Alperen Ocakları Genel Başkanımız Avukat, e, Samet Bağcı'nın katılımıyla gerçekleştireceğiz. Biz de bir anma programı yapacağız. Rahmetle, minnetle, dualarla yad etmiş olacağız.
Halka açık mı başkanım?
Evet, programımız halka açık. Ben e, konuşmamın sonunda davet edecektim ama bu vesileyle Selçuk abim uyardı, davet edeyim. Tüm Kocaeli halkını gönüldaşlarımızla beraber e, programa davet ediyorum. Programımızda grup dergah ilahi grubu var. İlahileriyle programda olacaklar.